Sakarya'da halk otobüsünde yaşanan trajikomik panik anının görüntüsünü daha önce ekrana taşımıştık. Bugün o şoför konuştu. Neden paniğe kapıldığını gülümseyerek anlattı.
Stop aşağı. Yavaş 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 yavaş.
Tüm Türkiye'nin gülerek ve biraz da acaba şoför ne dedi diyerek izlediği bu görüntülerin kahramanı bugün ortaya çıktı.
Teknik arızadan dolayı marş motoru tekrar devreye giriyor. Marş motoru devreye girdiğinden benim bir anlık paniğim var.
Haber ajanslarına göre özel halk otobüsü şoförü Recep Parmaksız bir anda korkmuş ve piston düştü diyerek aracından aşağı atlamıştı. Ancak gerçek başkaydı. Kendi ifadesine göre Recep Parmaksız piston düştü değil, stop aşağı demişti.
Stop aşağı. Yavaş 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 yavaş.
Farkındaysanız araç rolantide çalışıyor ışıklarda. O arada marş motoru teknik olarak tekrar devreye girdi. Marş bastıktan sonra bir ses geldi. O sesin gelmesiyle benim orada bir şeyim oldu. Paniğim oldu. Kısa süreli bir panik oldu. O arada yolcuların sağlık şeyi için, sıkıntıya atmamak için kapıları açtım önce. Ondan sonrası olayı hep beraber seyrettik.
Minibüs şoförünün bu ölçüde panik yapmasında geçmişte yaşadığı benzer bir olayın da etkisi olmuş.
İnip kutup başını çıkartmam gerekiyordu. Akünün, aracın ceyranını kesmem için, aracın tutuşmaması için, yanmaması için 2005 yılında aracım şofördeydi. Aynı şekilde 2 yaşındaki aracım o teknik arızadan dolayı yandı. Yandı. Onun da vermiş olduğu bir refleks diyeyim, o olaylar yaşandı.
Stop aşağı. Yavaş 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 yavaş.